Allah'ın bildiğini Allah sana vahiy mi gönderdi sen cehennemde yanacaksın diye?
Evet. Vahiy gönderilen o kitap o kitaplarda yazıyor. Evet.
Abi ne saçmalıyorsun sen ya?
Saçmalayamıyorsun. Sen saçmalıyorsun. Bak milletin yani ha, o o o o sen öldüğün zaman göreceksin bu halini.
Sen nerede yaşıyorsun? Sen kimsin ki bana cehennemde yanacaksın diyebiliyorsun? Sen göreceksin mi? Sen, sen ölenin ne hale geldiğini gördün mü?
Ha görecek. Ya şu rezil hal.
Sen ölenin ne hale geldiğini gördün mü hiç?
Rezil rezil hal bak yapma.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen ölenin, sen ölenin ne hale geldiğini gördün mü?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Var her, her taraf. Her taraf, her taraf, her taraf, her taraf.
Sen gördün mü? Sen toprağa yatanın ne hale geldiğini gördün mü?
Her taraf, her taraf. Bir görüyoruz biz.
Ya bir defolun gidin bu ülkeden ya. Allah aşkına bir defolup gidin ya.
Ya bu ülkeden sen defol git. Çünkü siz fazlalıksınız.
İnsanın başına bela oldunuz.
Siz terbiyesizsiniz, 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 rezilsiniz.
Bela. Bela.
Bir gram edebiniz yoktur.
Biz mi reziliz? Senin mi edebin var? Sen mi öğreteceksin bize edebi?
Evet var. O millet gülüyor. Edepsizsin sen.
Sen mi öğreteceksin bize edebi?
Evet öğreteceğim ama öğrenmiyorsun.
Hadi öğretsene. Hadi öğretsene.
Öğrenmiyorsun.
Hadi öğretsene.
Ne mi var ne yok? Ha ya size göre bir şey yok doğru.
Kime göre var ya? Kime göre var?
Ha, bana göre var evet.
Sen nerede yaşıyorsun?
Bana göre konuşma fazla bağ bağırma.
Bana göre de senin kafandaki yanlış.
Fazla bağırma.
Bana göre de senin kafandaki yanlış.
Terbiyesizlik yapmayın be.
Nasıl olacak?
Terbiyesizlik yapma.
He?
Evet terbiyesizlik yapma.
Senin edebin, senin, senin edebin çocuklara tecavüz edilirken neredeydi?
Siz açık, siz açıkta yapıyorsunuz. Ya konuşma. Sen, sen onun yanında mıydın?
Neredeydi?
Sıra sende miydi?
He?
Sıra sende miydi? Sen sıradan bekliyordun sen.
O tarikatlarda çocuklara tecavüz edilirken neredeydin?
Terbiyesiz. Sen orada mıydın sen? Terbiyesiz sen orada mıydın?
He?
Tamam lütfen. Lütfen rica ediyorum.
Terbiyesiz sen orada mıydın? Sıradan bekliyordun.
Allah hepinizin belasını versin.
Senin belanı versin Allah.
Bak Allah hepinizin
Senin belanı versin
Böyle
belasını versin.
Allah.
gelin isterseniz siz biraz daha.
Allah senin belanı versin. Var, verdi zaten.
Lütfen rica. Beyefendi lütfen siz de kapatır mısınız? Biraz böyle gelin isterseniz biraz daha.
Cehennemde yanacakmışım. Sen kim köpeksin pardon ya?
Şerefsiz.
Sen kim köpeksin?
Şerefsiz sen.
Sen kim köpeksin?
Sen şerefsiz.
Hanımefendi biraz daha böyle gelin.
Aynaya bak da konuş. Terbiyesiz. Ahlaksız.
Beyefendi lütfen.
Abi. Ne konuşuyorsun? Şuna bak be.
Ben, ben merdivenden çıkarken ne hakkı var bana cehennemde yanacaksın demeye?
Sana ne? Sana ne?
Ne hakkın var? Ne hakkın var? Ne hakkın var?
Konuşma. Kadına şerefsiz diyor.
Sen benim bak ben sana bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Konuşma. Beni öpme. Abi O kendisinde söylüyor.
Arkadaşım bir saniye, bir saniye. Ben hay bir saniye.
Kendisinde söylüyor.
Bir saniye.
Hayır ben dinlemem seni.
Ben merdivenden çıkarken, ben merdivenden çıkarken sana ne yaptım da bana cehennemde yanacaksın dedin?
Dinlemem. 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 Ben ce hayır cehennem var dedim.
Ha?
Yanacaksın dedim. Cehennem var dedim.
Hacı abi, Hacı abi tamam boş ver, boş ver.
Amca tamam lütfen. Amca tamam.
Ya bu ne duruyorsun tamam.
Amca tamam. Sen sakin ol bari.
O gitsin o yana ya.
Hacı abi bir şey olmaz, sen kendi
Ablacığım.
Tamam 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 ben buradayım.
kendini bil, boş ver. Sen kendini biliyorsun.
Hayır benim ahlakımı bozmayacak.
Tamam abi. Herkes boş ver abi.
İlgilendir ahlakımı
Siz gelin biraz böyle isterseniz.
Ya seni ne ilgilendirir benim? Ya hadi diyelim ki bir saniye.
Ya ahlakımı bozuyor, terbiyemi bozuyor. Ya Hanımefendi üstüne gitmeyin, şey yapmayın.
Hadi diyelim ki ben kötü kadınım.
Tamam git buradan.
Hadi diyelim ki ben kötü. Sana ne lan? Sana ne?
Var, var benim ahlakım bozmuyor.
Sana ne?
Onu
Amca sen de, amca sen de sakin ol.
Bakma bak bak bir şey söyleyeceğim. Ben götümü açsam da bana bakmayacaksın o zaman.
Tamam dinlemiyorum, dinlemiyorum. Dinlemiyorum hadi.
Bakma lan bakma.
Dinlemiyorum.
İki taraf da aynı şeyi yapıyor.
Bana diyemez. Bana diyemez.
Diyemez.
Sen adamı bağırma o zaman ya.
Varsa şikayet.
Bağırma o zaman bu adama.
Tamam hanımefendi geçin tamam. Hanımefendi böyle ileriye alır mısınız? Tamam boş ver. Kendinizi şey yapmayın.
Gelin siz biraz sakinleşin.
Gelin böyle bu tarafa geçin.
Aşağıda alabilirim sizi. Bir su için isterseniz. Biraz sakinleşin siz de.
Kimse benim çocuğumun yanında da diyemez.
Diyemez. Diyemez. Diyemez.
Yok öyle bir şey.
Diyemez.
Burası Türkiye Cumhuriyeti, kabul edeceksiniz. Kabul edeceksiniz.
Hanımefendi. Hanımefendi. Bakın çocuğunuz korkuyor.
Ne demek yani?
Laik bir ülke, laik.
Hanımefendi çocuğunuz korkuyor. Biraz.
Hadi siktir git Afganistan'a.
Tamam.
Hadi siktir git.
Tamam sakin olun. Çocuğunuzu da alalım isterseniz. Çocuğunuz